Sayın Müdürüm, şu anda Erenler'deyiz efendim ve burada son yılların en büyük denetimlerinden birisi yapılıyor diyebiliriz. Neler söyleyeceksiniz efendim?
Evet arkadaşlar, iyi akşamlar, öncelikle hoş geldiniz. Üniversitemiz açılmadan önce Erenler bölgesinde daha önce de burada polis noktamızı açtık. Valimiz de kitap kafeyi açtı. Öğrenlere çok büyük bir önem veriyoruz. Geçen sene kapalı olan öğretim yılında üniversitemiz boştu. Yeni yıla hazırlanıyoruz. Öğrencilerimize temiz ve nezih bir ortam bırakmak için biz de kolluk kuvvetlerimizle erkenden çalışmalara başladık. Bu akşam genel bir uygulama yapıyoruz. Hem umuma açık yerleri üniversitemiz açılmadan önce arkadaşlarla hem tanışmak hem bir uyarmak. Ayrıca trafik ekiplerimizde de Erenlere giriş çıkışta denetim yapıldığı algısını oluşturup illegal yapıların, işte gayrimeşru şahısların buraya gelmelerini daha önceden önleyici bir hizmet anlamında onlara bir de mesaj göndermek için burada bu akşam bu uygulamayı yapıyoruz. Bu akşam trafik, asayiş, yunuslar, KOM, narkotik olmak üzere 100'e yakın arkadaşımız ve 20'den fazla ekibimiz, motorize ekiplerimizle beraber genel bir uygulama yapıyoruz. Erenlerin adını yani Afyon'a yakışır bir şekilde nezih bir ortam oluşması için hep beraber bu uygulamalara sürekli devam edeceğiz. Üniversite gençliğimiz gelecek burada, diğer illerde işte İzmir neyse, Eskişehir neyse, Ankara neyse burasının da adını güzel ve nezih bir ortam yaratmak için, adını güzel bir şekilde anılması için hep beraber sizlerin de desteğiyle burada çok nezih mekanlar var. Beraber gezdik gördük. O arkadaşların da desteğini alarak yani burada burasının adının fuhuşla, alkolle, uyuşturucuyla anılmasını, o kötü algısını ortadan hep beraber kaldıracağız. Bunun için bu uygulamayı başlattık ve bundan sonra bu uygulamalar sürekli devam edecek. Buradan da o illegal yapıdaki işte buradan nemalanan şahıslara da sesleniyorum. Yani burada artık uzaklaşsınlar, burada onlara nefes aldırmayacağız. Yani buradaki gençliğimiz annesinin babasının bize emanet ettiği, Afyon'a gönderdiği üniversite gençliği artık bundan sonra bize emanet. Gece gündüz yani burada onların rahat bir şekilde üniversite hayatını devam ettirmesi için tüm arkadaşlarımızla beraber gece gündüz çalışacağız arkadaşlar.